Günümüzün en büyük ihtiyacı nedir diye soracak olursanız size zihinsel gücünüzü elinize almaktır derim. Şimdi yine sizlere basit ancak çok güçlü olan bir yöntem sunacağım. Lütfen ön yargısız, amasız ve fakatsız dene, zihinsel sinir sisteminin nasıl gençleştiğini, dinamik hale geldiğini deneyimle ve benimle paylaş. Hazırsan başlayalım. Zihni genç tutmanın en etkin yollarından bir tanesi onu şaşırtmaktır. İnsanoğlu nereye doğru yürümeye kodlanmıştır? Elbette ki öne doğru. Peki, şimdi bu öğrendiğim parametrenin tersi nereye doğrudur? Arka arkaya yürümeye başladığımızda otomatik olarak zihinsel parametremiz değişmeye başlar. Yapmanı istediğim şey kendi güvenlik alanını oluşturarak gözlerin kapalı bir şekilde geriye doğru yürümeye başla. Her adım attığında zihinsel şaşkınlığın ve zihinsel anlamdaki sağ ve sol barkodun birbiriyle nasıl uyumlandığını deneyimle, fark et ve yaşa. Yaşamın en güzel kelimesi deneyimlemektir, keşfetmektir. Şimdi kendini keşfetme zamanı. Sevgilerimle yorumlarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.